Ve hemen içeriye dönelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Rusya-Ukrayna savaşı en önemli gündem maddesiydi. Batı ülkelerinin takındığı tavra sert tepki gösterdi Erdoğan. Savaşın kazananı olmaz dedi. Erdoğan ekonomiyle ilgili çarpıcı mesajlar da verdi.
Binlerce insan hayatını kaybetti, yaralandı. Yollar, okullar, evler, hastaneler çok ağır hasar gördü. Diğer savaşlarda olduğu gibi bunda da en büyük acıyı masum çocuklar ve kadınlar çekiyor. Savaşların kesinlikle kazananı olmaz.
Savaşın kazananı olmaz dedi, Türkiye'nin diplomatik çözüm çabalarına değinip Antalya zirvesini işaret etti.
Her ne kadar içimizdeki muhalefet anlamasa da Türkiye'nin her iki tarafta konuşabilen anahtar ülke konumu tüm dünyada büyük takdir topluyor. İnşallah diplomasi trafiğimizi 11-13 Mart tarihleri arasında Antalya Diplomasi Forumu'nda da sürdüreceğiz. Yarın Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının ilk kez bir araya geleceği görüşmenin kalıcı ateşkese kapı aralamasını ümit ediyorum.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Rusya-Ukrayna savaşında Batı ülkelerinin tutumlarına ve politikalarına sert tepki gösterdi.
Nerede bu dünyada gücü elinde bulundurduğunu söyleyen ülkeler? Hani geldiler mi? Gerekli desteği verdiler mi? Hayır. Sadece bol bol nasihat çekiyorlar. Ne yapıyorsun dediğinde şey yok. Kendi çıkarları söz konusu olduğunda dünyayı ayağa kaldıranlar tam 11 yıldır bölgemizdeki katliamları uzaktan seyrediyorlar.
Bazı batılı ülkelerin Rusya'ya yönelik aldığı bireysel yaptırım kararlarını cadı avı olarak nitelendirdi.
Hale bak. Almanya'da Filarmoni Orkestrası'nın şefi Putin'in arkadaşı diye görevine son veriyor. Ha böyle saçmalık olur mu? Öbür tarafta bakıyorsunuz Dostoyevski'nin eserleri İtalya'da, Avrupa'nın değişik ülkelerinde bu eserlere yasak getiriliyor. Ya böyle saçmalık olur mu? Bunun tarihte Bağdat'taki kütüphaneleri yakıp yıkan Hülagü'den ne farkı var? Aynı bunlar.
Konuşmasının önemli bir bölümünü de ekonomiye ayırdı. Enflasyonun küresel bir sorun olduğunu söyledi.
Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan gerilimin emtia fiyatlarını aşırı yükseltmesi ülkemizde de enflasyonu olumsuz yönde etkiliyor. Bununla birlikte vatandaşımızın alım gücünü iyileştirmek için çok sayıda adım attık.
Atıyoruz ve atacağız. Gıda fiyatlarındaki dalgalanmaları da aynı şekilde mercek altına aldık ve gereken müdahaleleri yapıyoruz. Her konuda vatandaşlarımız lehine yapılabilecek ne varsa hayata geçireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefete yönelik eleştirilerini güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisi üzerinden sürdürdü. Tek işleri koalisyon güzellemesi yapmak dedi.
Daha Cumhurbaşkanı adaylarını belirleyememiş olanlar yönetim sistemi değişikliği gibi zorlu bir meclis ve halk oylaması süreci gerektiren aşamaları atlayıp doğrudan başbakanlık pazarlığına giriştiler. Ya sizin yaptığınız bu çalışmanın parlamentoda şu anda bir defa yeter sayınız var mı? Böyle bir şeyi şu anda bu parlamentodan çıkarmanız mümkün mü? Değil. Bu gülünç orta oyunu bile karşımızdakilerin milleti nasıl kandırmaya çalıştığını göstermeye kafidir.
Ve 14 yıl sonra bir ilk gerçekleşti. İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog eşiyle birlikte Ankara'ya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan mevkidaşını Beştepe'de resmi törenle karşıladı.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uluslararası temasları sadece bunlarla sınırlı değil. Bu arada Herzog'la da şu anda bir basın açıklaması yapıyor. Tabii ki gündem Rusya-Ukrayna savaşı. Hemen belirteyim, 13 Mart'ta da Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ve 14 Mart'ta da Almanya Başbakanı Olaf Scholz gelecek. O da akşam saatlerinde belli oldu. Yarın da biliyorsunuz Türkiye'nin ve dünyanın gözü Antalya'da olacak. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları yine Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte Antalya'da üçlü bir zirve gerçekleştirecek. Bunu da hatırlatmış olalım ve devam edelim.